Oo, bugün ne güzel bir gün ya. Günaydın köpeğim.
Bari biraz dışarıda yürüyüş yapayım ya.
Zırhımı giyeyim de biraz yürüyüş yapmak istiyorum.
Ana bu ne, ne kadar güzel bir inek ya. Sahipleneyim ben. Gel buraya. Ya da ben bu e,
Neyse. Kalkayım. Aa, burada yeni birisi taşınmış. Hangisi acaba? Aa, şuradaki ola olabilir. Merhaba.
merhaba.
Ben Fakir. Sizin adınız nedir?
E, ben zenginim, ismim de Ali de ne- neden geldin ki ama?
Ya, tanışmak istiyorum.
E, tamam, memnun oldum.
Ee, sizin eviniz şurası olmalı değil mi?
Evet, bu ev benim, şuradaki elmas zırhlı at da benim, şuradaki köpek de benim.
Bak şu benim, bu benim evim. Beğendiniz mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo, neden?
Ben ben fakirlerle dolaşmam, yürü git buradan.
Ah, neden böyle oldunuz şimdi?
Yürü git, ben fakirlerle takılmıyorum. Keşke zengin bir arkadaşım olsaydı.
Üf, tamam peki. Olmuyorsan olma, bana ne ya, of. Zaten insanlar bana böyle davranıyor. Atım. Seninle biraz yürüyüş mü yapsak? Gel bir. Bir dakika. Ay pardon.
Lan lan ayağım taşa takıldı.
Atım dur, gel gel. Atım dur.
Vay vay, ne kadar güzel bir inek ya. Vallahi ben inekleri çok seviyorum.
Pa atım pardon.
Acaba sahiplensem mi?
Ya atım bir yerde bir dursa.
Neyse birazcık yürüyeyim.
Ha? Bini.
Ay ayağım taşa takıldı. Aa,
Ne oldu, iyi misiniz?
iyiyim iyiyim ya. Ayağım taşa takıldı.
Bir dahakine dikkatli olun.
Tamam. Aa, satılık ev varmış ama bu ev birazcık kirli ya. İyiyim. Ben bu evi temizlesem mi acaba?
Param olsa da bakkala gitsem, kendime bir şey alsam ama param yok.
Abi ben bu evi temizlesem bana bir şey verir misin? Yok ama temizleyebilirsin. Tamam, ben temizliyorum abi bu evi.
Zengine iş verdi. Ama neyse. O evi temizle temizliyorsa ben de paralarımı mı çalsam? Yok ya, hırsızlık olur şimdi.
Neyse evimde birazcık oturayım köpeğimin yanında.
Abi temizledim, eşyaları buraya koyuyorum yani bu kirleri. Tamam oğlum, gidebilirsin. Abi bu işi verdiğin için teşekkürler. Eğer ev, ev kirlenirse bana yine haber ver.
Birazcık çürük, birazcık çürük ettim ya.
Abi ben fakire bir yirmi tane zümrüt mü versem şu evi alsa, hem de evi temizlemiştim.
Oğlum. Oğlum al.
Bence gidip vereyim ya.
Sen de ye.
Bence ben ona vurmamalıydım.
Çok fakirim ya. Ya beni kimse sevmiyor. Beni zenginler bana kötü davranıyor.
Fakir!
Ne oldu?
Fakir, e, az önce sana kötülük yaptığım için özür dilerim. E, al oradaki evi satın alabilirsin. Sana yirmi tane zümrüt verdim.
Önemli değil. Artık arkadaş olabilir miyim?
Olur, olarız. Hem e, neydi? İstediğin zaman ge- benden gelip istediğin kadar e, şey alabilirsin yani.
Tamam dur bir dakika. Oğlum kalk.
Oğlum bir, bir sevap, sevap iş, işledik bari. Neyse.
Zengin bir yardım eder misin?
Tamam ben de senin eşyalarını bir şey yapayım da şu köpeği nasıl çıkaracağız?
Köpeğim, köp, köpeğim sıkışıp kaldı da. Ne bileyim ben. Dur şöyle yapayım.
Ay pardon.
Neyse dur şunu kırayım.
Ben e, senin sandığını da alayım.
Sende ip var mı? İp.
İp, e, iki tane mi?
Ya bir tane versen sevinirim yani.
Dur ben gidip getireyim hemen. Al.
Ben şey dedim, ey tasma.
He, kazma mı? Dur getireyim sana hemen kazma.
Tasma tasma.
Ee, şey netherite mi olsun yoksa?
Hayır hayır ben netherite istemiyorum. Ben tasma tasma tasma.
He, tasma mı? Pardon ben yanlış anlıyordum da.
Neyse tamam gerek yok gerek yok. Köpeğim geldi. Neyse. Dur şöyle evimi kapatayım.
Al birazcık daha e, e, bende tasma vardı. Yarısını sana verdim, yarısı da benim benim.
Tamam. Oğlum gel. Vaa. Oğlum gel.
Dur ben senin yatağını koyacağım da şu kiri bir temiz. Yatağımı böyle mi koyayım?
Ne bileyim öyle olsun.
Bu arada ben şu...
Ama bunu köpeğim düşürmüş de.
Ee, abi al sana şey. Ee, yirmi zümrüt. Bundan sonra bu ev benim, tamam mı? Tamam. Şunu da, şunu da kırayım artık, bu ev satın, satın alındı.
Hadi yeni evin, yeni evin hayırlı olsun. Ben şu tab tabelayı da sileyim.
Teşekkürler. Bakayım arkasında var mı? Tamam, yok mu?
Ben biraz köpeğimle gezsem mi acaba? Uy, dur ben birazcık bununla gezeyim ya.
Dur, atımı almayı unuttum.
Aa, benim kemiğim yok mu hiç yok?
Aa, atım sen yine arkadaş mı buldun? Neyse. Sonra tanışırsınız, gel.
Gel. Gel. Gel.
Atım bir gelsen. Al dur.
Ha, köpeğim beni takip ediyorsa tamam. Gel ben seni tasmaya bağlayayım. Gel köpeğim birazcık buradan motivasyon yapar.
Neyse sen şurada kal. Oğlum.
Köpeğim buradan çıkabiliyor musun? Aferin sana, sen daha köpeğim.
Of. Keşke ocağım olsa da. Bu zengin,
Acaba size buralarda bir ocak mı versem?
bu zenginden birazcık para isteyin de ocak alayım kendime ya. Tık tık tık.
Aa dur bir dakika.
Aa zengin.
Dur sen burada dur köpeğim.
Zengin.
Ha, efendim.
Sana rica etsem bana birazcık e, elmas verebilir misin?
Kaç tane istiyorsun?
Ya fark etmiyor. Ver işte. Bir.
Ben sana e, üç stek veriyorum.
Tamam. Bekliyorum dışarıda. O zengin oldum ya. De- Zengin teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hı.
Uy, ne kadar akıllısın. Ne kadar akıllı bir köpeksin. Burada beni, ben, beni beklemişsin.
Aa burada zırhlar var ama dur sonra alayım. Şimdi kendime ocak yok mu ki?
Gel.
Neyse burada pişmiş şeyler alayım ya.
Gel.
Şuradan beş tane elma almasam. Dur bir dakika.
Olamaz, köpeğim düştü.
Ee, eti de birazcık otuz iki alırsam iyi.
Aa yağmur yağıyor. Ben sen evine
sekiz tane.
Neyse bu kadar yeter ya.
Ben seni evcilleştireyim şöyle.
Kaç lira ediyor bakkalcı abi?
Aferin.
Bakkal, bak, bakkalcı abi kaç lira ediyor? Eee otuz sekiz lira ediyor. Tamam abi al. Dur bir dakika. Hı. Kolay gelsin bakkalcı abi. Bir dakika.
Abi.
Evet efendim.
Senin iyiliğin için sana biraz
Tamam rica ederim. Teşekkür ederim.
Oo, yeni arkadaş mı edindi senin atın?
Evet.
Oo, burada da biraz var.
Ya ne bileyim yani bu at herhalde sevmiş.
Neyse ben bunu buraya koysam mı acaba?
Tamam. Neyse ben yatacağım.
Gel bakalım, sana yeni arkadaş geldi. Sen burada dur, ben seni evcilleştireceğim. Bir dakika ya. Bana eğer lazım da. Eğeri nereden alacağım? Acaba benim eğere ihtiyacım var. Ee, ben hemen eğer, eğer alayım.
Oo.
Üf, eğeri aldım hemen. Eğeri takayım. Ya bir kadar da ya. Neyse olsun, birazcık böyle de dursun, ben bunu sonra bir şey yaparım. İki tane altın oldu be.
Üf kalkayım ya.
Bunlar çocuk yaparsa acaba bunlar çocuğunu bitiremiyorsun. Hadi çocuk yap bakalım.
Elmas birini zırh alsam güzel olur.
Şeyleri vereyim de.
Bunu bir zırh alacağım. Anam yarasalar girmiş. Bakkalcı abi bunları niye öldürmüyorsun? Hem de cevap vermiyor ya.
Efendim zengin.
Sana yeni çocuk, e, çocuk şey getirdim al.
Vallahi mı?
Evet bak istersen
Teşekkür ederim. Ya Bakkalcı abi ayağına kadar girdim. Lan. Ha tamam. Oldu. Şöyle şöyle alayım. Bir de kalkan mı olsun? Bir de yay alayım. Bir
Olamaz, yarasa girmiş.
otuz iki ok alayım tamam yeter. Kaç lira veriyor bakkalcı abi? otuz iki yetiyor. Abi otuz iki alıyorum ya. Neyse al. altmış yedi elmasın oldu hadi sana kolay gelsin.
Ben bu setimi bir değiştireyim ya. Şu biraz yatayım ya.
Ben de yatayım. Demir set bir aldığıma,
Şu eşyalarımı, şu eşyalarımı koyup da yatayım biraz.
elmas setimi aldığıma göre şimdi değil. Ama ne oluyor? Şöyle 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 şöyle. Neyse ben de yatayım biraz. Of kalkayım. Günaydın zengin.
Günaydın. Olamaz. Neyse.
Valla hala yağmur yağıyor ya.
Evet, bence bu yağmur durması gerek bence.
Evet.
Neyse, yağsın ya, birkaç gündür bitmişti değil mi?
Evet.
Oğlum senin evin ne kadar güzel, helal olsun.
Eyvallah, elmas vermeseydim belki böyle e, deri zırhla kalırdım.
Ha, sen artık benim zengin kankamsın. Benim evimde kalabilirsin.
Yok ya sen kal ya. Senin evin
Ya yağmur da yağıyor. Neyse, evine bakabilir miyim?
Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana fırın vereyim mi?
Olur.
Bir fırın getireyim sana.
Getir getir ya, lazım olur.
Bir dakika, çıkamıyorum.
Bir dakika.
Ha.
Ben çıktım.
Ben bekliyorum.
Hemen gidip sana bir fırın getireyim. Oğlum yarasalar girmiş.
Yarasalı.
Çık lan.
Ben onu öldürmem şimdi yarasa.
Lan ölsene.
Nerede nerede?
Aa öldürdüm. Oğlum bu yarasalar nereden geliyor? Her yer kapandı zaten.
Evet. Herhalde. Bunlar başka yerden geliyor.
Neyse ben hemen sana bir şey vereceğim de benim de fırınım yok lan.
Ben burada kal bana ne?
Ben şimdi fakire ne yapacağım, ne vereceğim ya? Benim de fırınım yok.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm de benim, aleykümselam da benim fırınım yok ya. Sadece şu maden birikme fırınım var.
Bir dakika. Bir dakika.
Vallahi yok ya.
Ne yapacağım? Neyse bereket versin. Zaten bakkalda böyle e, pişmiş etler alabiliyorum.
Tamam.
Neyse tamam görüşürüz.
Ulan gidip satın alsam mı acaba? Gidip satın alayım ya. Birazcık zümrüt alayım yanıma. Elmas alayım yanıma. Steklik. Ki bir stek yani ocak bir stek yeter.
Aa yarasa girdi. Ha tamam öldürdüm.
Oo selamünaleyküm. Abi e, burada hiç şey var mı? Ne var mı? Böyle ocak var mı abi? Al. Alayım abim. Abim biraz ağır da. Teşekkürler abim. Ağır birazcık. Ha, tamam abim. Fakir senin için ocak aldım al.
Aa eyvallah. Dur bir tanesi sana dur at, bekle bir. Ha al. Bir tane yeter bana. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya zombi şey var mı sen e, kömür?
Demir mi?
Kömür kömür.
Kömür bir sürü var bende. Bir dakika neredeydi?
Şuralarda bir yerde geliyor.
Şurada olacaktı. Al burada.
Nerede?
Bekle ben sana vereceğim.
Al.
Eyvallah. Tamam yeter.
Al al hepsi senin olsun.
Ya yok yok senin olsun, sen şey acıktığında yaparsın. Bana yeter ya, çok verdin zaten. iki yüz elli altı sana tane verdim işte.
Tamam.
Of yok
Ulan bir iyilik yapıp ee, şu fakire birazcık blok versem mi?
of.
Neyse birazcık blok vereyim ona.
Uykum geldi ya, biraz yatmak.
O yatarken onu, onu sandığına koysam iyi olur. Öf, şu sandığını da buraya koy ya. Hemen e, fakirin evine gitmem lazım. Bu fakiri buraya koyayım. Koş. Aa, bir de sırtları yatıyor da köpek yine kafasına sıkıştırmıyor. Neyse. Şuradan koyayım. Oo, oraya zaten üç istek vermiştim. Yeniden üç istek verdim buraya. Şu çürük eti de atacağım artık. Çürük et yemesin, pis olur. Hemen şu çürük eti şuraya atayım da. Neyse ben hemen yatmaya gideyim. Koş koş. Lan yine mi geldi bu?
Of kalkayım bari. Kalkayım. Ne? Zümrüt bulu, demir bulu, elmas bulu. Oha, kim verdi acaba? Hmm, zengin olmalı. Zengin!
Efendim.
Sen elmas ve zümrütü sen mi verdin?
Evet ya, ben sana iyilik yapmak istedim de şu şeyi öldüremiyorum ya.
Merak etme, ben öldürürüm.
Lan çık şuradan. Ya şu kapıyı açayım da gitsin.
Tabii ki gitsin. Öldürdüm.
Evet tamam. Bunlar nereden geliyor ya?
Ne bileyim ben.
Bütün camlarım da kapalı.
Neyse yatmak istiyorum sana.
Oluyor.
Ee, şey. Neyse ben yatıyorum, hadi sana görüşürüz.
Uf, ben de yatayım ya, yoruldum.
Of, bugün güzel bir gün. Hava da güzel. Yağmur da kesilmiş.
Birazcık uçayım ya.
Zengin.
Hop. Efendim.
Ee, senin evinde oturabilir miyim misafir olarak?
Otur.
Neyse. Sen ne yap?
İşim, işim var, geliyorum.
Tamam. Üf. Anam şurada kitaplar var ya, bir bakayım. Dur. Aile. Aile. Ee, dur. Bir bakayım şuna bir. Hmm, resimlere bir bakayım şöyle. Açayım şöyle kitapları. Hmm. Dur, bu ben değil mi? Bir dakika.
Geldim.
Bu zengin değil mi? Bir dakika. Zengin?
Ne oldu?
Biz biz değil miyiz şuradaki?
Bu şekilde. Biz burada varız.
Nasıl yani? Biz kardeş miyiz?
Kardeşim.
Ana!
Bunu kutlayak.
Yaşasın, kardeş misiniz? Ay. Yaşasın.
Kardeşim seni çok seviyorum. İstediğin her şeyi al, benim evde yaşayacaksın.
Vallahi mı?
Evet evet.
Hı, tamam. Ben yine bu evi sat.
Sana yatak, sana yatak da koyuyorum.
Tamam, ben bu evi yine yine satayım mı?
Sat sat. Kardeşim seni çok seviyorum.
Abi, artık ben bu evi satmak istiyorum. Tamam. Birisi geldiğinde alırsın yani paranı. Gel oğlum. Oo.
Şunları buraya koyayım da neyse.
Oğlum gel.
Kardeşim ben seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ben de seni seviyorum kardeşim.
Gel, benim, senin köpeğin benim köpeğim evinde kalabilir.
Tamam. Paşam gel. Bir dakika.
Onu oturt, ondan sonra böyle şey yap, git oraya.
Gir oğlum.
Hadi siz orada arkadaş olun.
Senin köpeğin cinsiyeti ne? Ay.
Galiba erkek.
Benim köpeğim herhalde e, e, erkek ya. Aa dur.
İstediğin eşyaları alabilirsin.
Dur. Dur, atımı unuttum. Bir dakika.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Benim bu eski evindeki çitleri almam lazım çünkü sen de benim atımın yanına koy ki atlarını. Biz bin büyük bir aile olsun.
Evet. Ya ben içine sokabilirim gerçi ya. Atım artık bundan sonra şu üçlü arkadaşlarla yaşayabilirsin. Neyse.
Getirdim çitleri.
Dur şunu al.
Bir dakika.
Ana benim atı, atım var ya. Arkadaşı onu sattı lan.
Evet.
Dikkatli ol şimdi.
Şimdi bir dakika dur bir kırma bir.
Dur.
Dur kırma kırma. Şimdi kırma. Dur şu çekilsene. Heh tamam. Artık bir aileyiz.
Evet. Ben de kendime elmas set alayım. O zaman.
İstediğim bloğu alabilirsin he. İstediğim her şeyi alabilirsin.
Tamam dur ama şeyim dolu. Ee,
Hüsnü abi ben hemen şu kaskımı alayım. Hadi görüşürüz.
fa- e, zengin. Alsana şunu.
Efendim.
Şunları alsan sen.
Bunlarla ne yapacağım ki?
Ya sen de kalsın dur, ben kendime elmas seti alacağım ya.
E o zaman ben bunu sandığa koyayım lan.
Tamam koy. Oo çok alayım şunları. Bir de şunu alayım. Kaç lira ediyor bakkalcı abi? Eee altmış dört elmas. Tamam abi. Tamam hadi sana kolay gelsin. Ay bir dakika. Heh. Zengin gel. Yeni zehir, zırhıma hayırlı olsun.
Of akşam olmuş gel yatak.
Tamam. Kardeşim ben seni çok seviyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olun ve like atın. Ee, part iki için e, on like yeterse part iki de gelecek. Neyse arkadaşlar.
Abone olun.
Arkadaşım diyor abone olun. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Abone ol.